Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, Sayın Belediye Meclis Üyeleri, Sayın Basın Mensubu ve değerli konuklar. Hepiniz hoş geldiniz. Ben Berrin Demir Arslan, Bülent Ecevit Üniversitesi Okul Öncesi Eğitim Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Daha önce eğitimimi tamamlamış olduğum Afyon Kocatepe Üniversitesi'nden 4 yıllık Sağlık Kurumları Yöneticiliği bölümünden mezun oldum. Ve şimdi tekrar eğitimime devam etmek için lisans eğitimi almaktayım. Dünyaca ünlü yazar Marshall Rosenberg'in Şiddetsiz İletişim Bir Yaşam Dili kitabıyla karşılaştığımda bu kitabı tamamen içselleştirebilmek ve farkındalığımı artırmak için araştırmaya koyulduğum iki atölye eğitimine katılmış bulunmaktayım. Birincisi Gizem Alav ve Alper, sevgili Alper'le gerçekleştirmiş olduğumuz aile içinde ödül ve ceza eğitimi. Bir diğer iletişim, şiddetsiz iletişim atölyem olan İçimde Kalmasın atölyesiyle farkındalıklarımı daha temellere oturtmaya çalışmaktayım. Şiddetsiz iletişim bize hangi konuda destek vermekte? Şiddetsiz iletişim duyunca yüreğimizde ve kalbimizde bize hissettirilen o ilk hissettiğimiz durum ne? Şiddetsiz ve iletişim kelimelerini yan yana kullandığımız kitapta Marshall Rosenberg ne demek istemiş? Bugün bunlarla ilgili farkındalıklarımızı artırmak için toplanmış bulunmaktayız. Bu toplanmada bize ön ayak olan, bize kapılarını tamamen açmış bulunan Sayın Belediye Başkanıma öncelikle teşekkürlerimi bir borç biliyorum. Teşekkür ediyorum bu toplanma için bize fırsat verdiği için. Şiddetsiz iletişim nedir? Şiddetsiz iletişim kendi değerlerimizden ödün vermeden karşımızdakini empati ile anlamaya fırsat tanıyan bir dildir. Şiddetsiz iletişim nedir? Karşımızdakini suçlamadan gerçek duygu ve düşüncelerimizi, ihtiyaçlarımızı açık bir şekilde ifade etmemize olanak sağlayan bir dildir. Şiddetsiz iletişim nedir? İlişkilerimizin niteliğini temelinden düzeltmemize katkı sunan bir dildir. Neden bu dili hayatımıza almak istiyoruz? Çünkü şiddetsiz iletişim bize şunu veriyor. Ben dili çok önemlidir. Ben düşüncesi, ben duygusu, ben ihtiyacı çok önemlidir. Karşımızdakini en anlamadığımız nokta kendi ihtiyaç ve duygularımızın farkında olmadığımız noktadır. Kendimizin farkına vardığımızda kendi isteklerimizi, kendi taleplerimizi, kendi ricalarımıza çevirdiğimizde aslında iletişimi daha şiddetsiz bir hale getirmiş bulunmaktayız. Ne demek istiyorum? Şiddetsiz iletişimin 4 unsuru var. Marshall Rosenberg bize demiş ki bu 4 unsuru hayatında farkındalıklarınla farklı bir başlığa koyarsan aslında şiddetsiz iletişim sana çok şey ifade edecek. Nedir bu 4 unsur? Yargılarımızdan bağımsız gözlem yapabilmeyi Yargılarımızdan bağımsız, yani yargı kelimesinin yerine gözlemi koyabilmeyi amaç edinmiştir şiddetsiz iletişim. Doğrudan yüreğimizdeki duygularımızı ifade edebilmeyi, duygularımızı fark edebilmeyi hayatımıza getirmiştir şiddetsiz iletişim. Nedir? Karşımızdaki insanın duygularıyla değil, kendi duygularımızla hareket edebilmeyi, kendi duygularımızı hissedebilmeyi. Şuradan hissedersek dilimize o şekilde yansıdığını aslında içselleştirmek istemiştir Sayın Marshall Rosenberg. Değer ve özlemlerimizi ifade etmek için ihtiyaçlarınızın farkına varın diyor. Ne demek istiyor? Kendi ihtiyaçlarına odaklan. Kendi ihtiyaçlarının farkına varırsan bunu dışarıya başkalarının üzerinden anlatmaya çalışmazsın. Bu şiddetsiz iletişimin üçüncü unsurudur diyor. Net ve olumlu eylem dilinde ifade ettiğimiz ricalarda bulunun diyor. Rica yerin, talep yerine ricayı getirin diyor. Çünkü bir insandan bir yapmasını istediğimiz bir konu varsa bunu talep ettiğimizde ve gerçekleşmediğinde aslında içimizde hissettiğimiz başka bir duygu ortaya çıkıyor. Öfke. Eğer ricada bulunursak, kendimizle ilgili bir konuda ricada bulunursak gerçekleşmesini istemek yerine karşımızdaki insanın bunu gerçekleştirmesini tamamen talep yerine koymazsak aslında şiddetsiz iletişim öfkelendirmiyor. Daha serbest bir şekilde, daha duygularımızla o konuyla başa çıkmamızı sağlıyor. Şiddetsiz iletişim anlaşmazlıkları bütünüyle tabii ki ortadan kaldırmaya yol açmıyor ama kendimizin farkına varmamızı sağlıyor. Gözlem ve